Merhaba, bugün sizi alıp tarihin en ilginç siyasi sistemlerinden birine götüreceğim. Bir yanda inanılmaz bir deha var, öte yandaysa kendi kendini imha etmeye adeta programlanmış bir yapı. Nasıl mı? Hadi gelin, Antik Türk İmparatorluklarının bu karmaşık dünyasına birlikte dalalım. İşte bütün meselenin özü bu soruda gizli. Düşünün, öyle bir sistem kuruyorsunuz ki hem sizi dünyanın hakimi yapıyor hem de en başından içine kendi sonunu getirecek o ölümcül hatayı yerleştiriyorsunuz. Bu, bolca güç, zeka ve trajedinin olduğu gerçek bir siyasi dram. Hadi her şeyin temeline inelim. Yani bir hükümdarın çıkıp bu toprakların hakimi benim demesini sağlayan o gücün, o meşruiyetin kaynağına. Sistemin tam kalbinde kut adını verdikleri bir kavram var. Bu öyle seçimle falan kazanılan bir hak değil, hayır. Bu, gök tanrının yani Tengri'nin bizzat bir aileye verdiği ilahi bir yönetme yetkisi. Yani olay şu, liderlik sizin kanınızda, genlerinizde.
Tabii bu kut öyle her isteyenin sahip olabileceği bir şey değil. Sadece belli, kutlu sayılan ailelere özeldi bu durum. Mesela Göktürk Devleti'ni kuranlar için bu aile Aşina sülalesiydi. Uygurlarda ise Yağlakar sülalesiydi. Kısacası Kaan olacaksanız bu ailelerden birinden gelmek zorundaydınız. Başka şansınız yoktu.
Peki, elinizde bu ilahi güç var, harika. Ama o devasa toprakları nasıl yöneteceksiniz? İşte şimdi işin pratik kısmına, yani buldukları o dahiyane ama bir o kadar da tehlikeli çözüme geliyoruz. Bir anlığına gözünüzde canlandırın. Binlerce kilometrelik bir imparatorluk ama ne telegraf var, ne telefon, ne internet, hiçbir şey yok. Başkentten en uzaktaki topraklara haber göndermek aylar sürüyor. İşte böyle bir ortamda otoriteyi nasıl sağlarsınız? İkili teşkilat tam da bu imkansız görünen sorunun cevabıydı.
Sistem şöyle işliyordu. İmparatorluk Doğu ve Batı olmak üzere ikiye ayrılıyor. Asıl büyük hükümdar yani Kaan, devletin kalbi sayılan kutsal başkent Ötüken'den Doğu'yu yönetiyor. Kardeşi ise Yapgu unvanıyla batıdaki o uçsuz bucaksız toprakları idare ediyor. Ama aralarında çok net bir hiyerarşi var. Batı her zaman doğuya bağlı. Yani son söz her zaman Kaan'ın.
Ama sistemin içine gizlenmiş o ölümcül kusur neydi biliyor musunuz? Yönetme hakkı, yani kut, kandaya, Batı'yı yöneten kardeşin, yani Yapgu'nun damarlarında da aynı kutlu kan akıyor. Bu da şu demek, onun da taht üzerinde en az abisi kadar meşru bir hakkı var. Sistem daha en başından kendi iç savaş fitilini ateşlemiş oluyordu aslında.
Ve kaçınılmaz son bir gün geliyor. Batıdaki Yapgu, doğudaki Kaan abisine resti çekiyor ve o meşhur sözü söylüyor. Sen ayrı devletsin, ben ayrı devletim. İşte bu cümle, sistemin çöktüğü, kardeşin kardeşe düştüğü anın ilanıydı.
Bu kardeş kavgasından kim mi faydalandı? Tabii ki fırsat kollayan komşular, özellikle de Çin. Onlar ne yaptı? İki kardeş birbirini yerken Çin her zamanki o kurnaz politikasıyla devreye girdi ve zayıf olan tarafı, yani Yapgu'yu destekledi. Amaçları Yapgu'nun kazanması falan değildi, sakın yanlış anlamayın. Tek amaçları vardı, iç savaşı alabildiğine uzatmak ve Türk İmparatorluğu'nun kendi kendini tüketmesini keyifle izlemek. Bildiğimiz böl, parçala, yönet taktiği işte.
Sistemin kırılganlığı sadece bu kardeş kavgasından ibaret değildi. Şimdi bir katman daha derine inelim ve devletin sosyal yapısına bakalım. Bu imparatorluklar tek bir milletten oluşan yekpare yapılar değildi. Aksine her an dağılma tehlikesi taşıyan çok hassas dengeler üzerine kurulu bir boylar federasyonuydu.
Boylar Federasyonu ne demek? Şöyle düşünün, lider, çok güçlü bir boy var, diğer daha küçük boylar da bu lider boya bağlılıklarını bildiriyorlar ve hepsi birlikte devleti oluşturuyor. Yani aslında devlet, farklı kabilelerin bir araya geldiği dev bir koalisyon gibiydi.
İşte bu sistemin en zayıf karnı da tam burasıydı. Kaan'ın bütün gücü o diğer boy beylerinin sadakatine pamuk ipliğiyle bağlıydı. Eğer Kaan işi biraz sertliğe vurursa, canı sıkılan bir boy beyi "ben bu oyunda yokum arkadaş" deyip kendi boyunu alıp federasyondan çekilebilir, hatta gidip kendi devletini kurabilirdi. Bu da Kaan'ın tepesinde sallanan bir Demokles'in kılıcı gibiydi.
İşte o meşhur "yürü de boyunun ölçüsünü görelim" lafı tam da böyle bir durumda isyan edip ayrılan bir boyun arkasından söyleniyordu. Bu basit bir tehdit değil, çok daha derin bir anlama sahip. Bu, haydi bakalım ayrıldın ama bensiz ne kadar ayakta kalabileceksin, gücün, çapın ne kadar görelim bakalım diyen buz gibi bir siyasi meydan okumaydı.
Peki bütün bu gerilimler, Kaan ile Yapgu arasındaki, hükümdar ile boy beyleri arasındaki nerede çarpışıyordu? Güç savaşlarının yapıldığı arenaya, yani kurultaya hoş geldiniz. Kurultay veya diğer adıyla Toy ya da Keneş, devletin adeta işletim sistemiydi. Bugünün parlamentosu gibi düşünün. Savaş kararları, barış anlaşmaları, yeni yasalar, aklınıza gelebilecek bütün hayati kararlar bu mecliste alınırdı.
Şimdi kurultaya katılanlara, yani toygunlara bir bakalım. Kimler var masada? Kaan, eşi Hatun, başbakan gibi düşünebileceğimiz Ayguçi, hanedan üyeleri ve tabii ki boybeyleri. Ama asıl önemli olan masada kimlerin olmadığı. Bakın, listede din adamları yok. Ne şamanlar var ne kamlar. İşte bu devletlerin teokratik, yani dine dayalı bir yönetim anlayışına sahip olmadığının en somut, en net kanıtıdır. Yönetim tamamen dünyevi bir işti.
İşte sistemin esnekliği burada devreye giriyor. Diyelim ki tahta güçlü, karizmatik, sözü geçen bir Kaan var. O zaman kurultay neye dönüşüyor biliyor musunuz? Sadece bir danışma meclisine. Herkes fikrini söyler, tartışır. Ama günün sonunda Kaan masaya yumruğunu vurur ve son sözü söyler. Bütün güçler, yasama, yürütme, tek bir kişide yani Kaan'da birleşir. Buna güçler birliği diyoruz.
Ama madalyonun bir de öbür yüzü var. Peki ya Kaan zayıfsa, pısırık biri ise? İşte o zaman roller tamamen değişir. Kurultay devletin asıl karar organı haline gelir. Hatta Kaan'ın aldığı bir kararı bile veto edebilir. Hayır, bu olmayacak diyebilir. Bu senaryoda ise güç, Kaan ve kurultay arasında paylaşılmış olur. Yani bir nevi güçler ayrılığı ortaya çıkar. Gördüğünüz gibi sistem, liderin karakterine göre şekil değiştiren inanılmaz esnek bir yapıya sahipti.
Peki, iyi, güzeldi. Bütün bu denklemde halkın sesi nerede? Sıradan bir insan yönetimden memnun olup olmadığını nasıl belli ediyordu? İşte bunun içinde çok sembolik, çok çarpıcı bir yöntemleri vardı.
Kurultay toplantıları bittikten sonra Kaan'ın otağı yani o görkemli çadırı halka açılırdı. Şimdi dikkat edin. Eğer halk içeri girip hiçbir şeye dokunmadan çıkarsa bu sessiz ama çok güçlü bir mesajdı. Hükümdarımız, karnımız tok, sırtımız pek, senden razıyız. Ama eğer halk o çadırı talan ederse, içindeki her şeyi yağmalarsa bu Kaan'ın yüzüne atılmış bir tokattı. Mesaj çok netti. Açız ve bunun sorumlusu sensin, aklını başına topla. Bu adeta sandıksız, oysuz bir referandum gibiydi.
Toparlayacak olursak ne görüyoruz? Birbirine geçmiş bu kadar farklı unsurla ortaya çıkan şey bir yandan inanılmaz güçlü ama diğer yandan da en ufak bir sarsıntıda tuzla buz olabilecek kadar kırılgan. Adeta kristalden bir yapı.
Sistemin trajedisi dehasında gizliydi aslında. Attıkları her adım, buldukları her çözüm kendi içinde yeni bir sorunun tohumunu taşıyordu. Kut inancı yönetime meşruiyet veriyordu ama aynı zamanda kardeşleri birbirine düşürüp taht kavgalarını garantiliyordu. İkili teşkilat devasa toprakları yönetmeyi mümkün kılıyordu ama iç savaşa adeta davetiye çıkarıyordu. Boylar Federasyonu orduya güç katıyordu ama her an baş gösterebilecek bir ayrılıkçılık tehdidiydi. Yani bu sistem görkemli bir şekilde yükselmeye ve bir o kadar da dramatik bir şekilde çökmeye mahkum bir döngüden ibaretti.
Peki siz ne düşünüyorsunuz? Binlerce yıl önce Bozkır'da kurulmuş bu siyasi sistemin, bu içsel çelişkilerin, bu güç ve kırılganlık dengesinin izlerini acaba günümüz dünyasında, hatta yaşadığımız coğrafyadaki siyasi yapılarda hala görebilir miyiz? Bu güç dinamikleri size de bir yerlerden tanıdık geliyor mu? İşte bu, üzerinde uzun uzun düşünmeye değer bir soru.